Evet, YemekYap takipçileri, şimdi tatlı tarafına geçelim. İlk tarafta gördüğünüz gibi zaten iki çeşitli tuzlu yapmıştık. Şimdi tatlı. Yine aynı sistemle hamurumuzu açalım. Şöyle gördüğünüz gibi ilk videodaki gibi şöyle uzunlamasına. Tatlı severler bu videoyu kaçırmasın. Evinizde küçük atıştırmalıklar yapabilirsiniz bunlarla. Oklavayla yavaşça şekilde uzunlamasına aynı şekilde olacak. Açma işlemimiz gerçekleşti. Şimdi süreceğimiz tatlı çikolata sürmek istiyorum ben bu ilkine. Gördüğünüz gibi şöyle ilkindeki gibi iyice bir yayalım. Çikolatamızı sürdük. Şimdi yuvarlıyoruz hamurumuzu. Gördüğünüz gibi çok yavaşça. Altına tabii ki bu silpatın her zaman un koyun. Yoksa olmaz. Evet, YemekYap takipçileri, şimdi gördüğünüz gibi bunu rulo gibi böyle sarıyoruz. Değişik şekilde gördüğünüz gibi, evet. Böyle daha güzel oldu. Bu çikolatalı fındıklı olan. Evet, YemekYap takipçileri, daha demin gördüğünüz gibi çikolatasını yaptık. Şimdi diğer çeşidini fındıklı ve fıstıklı yapıyoruz. Yine de geçen seferki gibi hamurumuzu yavaştan açıyoruz. Uzunlamasına. Evet, şimdi fıstıklısını koyacağız. Yarısı fıstıklı, yarısı fındıklı olacak. Şöyle. Aynı sistem, çok değişiklik yok. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi geçen seferki gibi yine kaldırıp yuvarlıyoruz. Aynı şekilde.
Biraz şöyle yine her zaman gibi kapılarını en başını kapatalım. Dışarı akmasın. Elinizle de şöyle biraz uzatırsanız hamur biraz daha uzar. Daha iyi olur. Şöyle biraz daha gördüğünüz gibi sistem çok kolay. 1, 2, 3 ve 4. Bu da tamam. Fırına gidiyor. Evet, YemekYap takipçileri, tatlılarımız da fırından çıktı. Çikolatalı gördüğünüz gibi kenarlarından aktı. Ben daha en çok fıstıklı ve fındıklıyı merak ediyorum. Evet, hemen bir kesimimize başlayalım. Evet, o evet akıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen fındıklıya da bakalım, fıstıklıya. Tahinliye benzettim ben biraz ama bu da gerçekten efsane oldu. Evet, gerçekten daha güzel olmuş. Evet, YemekYap takipçileri yakından gösteriyorum size. Çikolataları akmış. Buradan fındıklı fıstıklı da gerçekten çok güzel gözüküyor. Çatırdaması efsane. Afiyet olsun.